Yukarıdaki tepkimelerden hangileri nötralleşme tepkimesidir? Asitlerle bazlar tepkimeye girdiğinde tuz ve genellikle su oluşur ve burada e, su oluşuyorsa bu tepkimelere nötralleşme tepkimesi diyorduk arkadaşlar. Şimdi bakın, amonyak ve hidroklorik asit, baz ve asit suda gerçekleşiyor. Sodyum klorürle suyumuz oluştu. Bu bir nötralleşme. Bu tepkimeye baktığınızda bakın amonyak zayıf bir bazdır ve susuz bir bazdır. Amonyağın tepkimeye girdiği ortamda eğer su yoksa bu sadece bir asit baz tepkimesidir. Amonyum klorür oluşur. Bakın arkadaşlar, burada da sodyum karbonat ve su çıkışı gözlemleyeceğiz. O zaman cevabımız bir ve üç oldu. Yukarıdaki asit baz tepkimesinde X ile gösterilen madde hangisidir diyor. Şimdi burada arkadaşlar sodyum hidroksit bir asit, pardon sodyum hidroksit bir baz, nitrik asit de bir asit. Şimdi burada biz ne oluşturacağız? Tuz ve su. Tuzu oluştururken baş harflerinden aklınızda kalsın. Asitten gelen anyon ile bazdan gelen katyon birleşerek tuzu oluşturur. Şimdi asiti iyonlarına ayrıştırırsanız kolay olur. Hidrojen ve nitrat var. Tabii kökleri bilmeniz lazım. Sodyum ve hidroksit var. Şimdi ne dedik? Asitten gelen anyon ile bazdan gelen katyon birleşir. Tuzu oluşturur. Gerisi de zaten gördüğünüz gibi sudur. X ile gösterilen madde sodyum nitrat. iki mol sülfürik asitin tam nötralleşebilmesi için kaç mol sodyum hidroksit kullanılmalıdır? Şimdi arkadaşlar tam nötralleşme demek, asitten gelen hidrojen iyonu sayısıyla bazdan gelen O H iyonu sayısının birbirine eşit olması demek. Şimdi bakın, asitten gelen kaç mol hidrojen var? iki kere iki dört mol. Demek ki arkadaşlar tam nötralleşme için bazdan da dört mol O H'ın gelmesi gerekiyor. dört mol O H'da dört mol sodyum hidroksitte bulunur. Cevabımız D oldu. Yukarıdaki asit baz tepkimelerinin hangisinde tam nötralleşme gerçekleşir? Tam nötralleşme demek asitten gelen hidrojen ile bazdan gelen O H'ın mol sayılarının birbirine eşit olması. Bakın, bazdan gelen bir mol O H var, asitten gelen bir mol hidrojen var. O zaman burada tam nötralleşme olur.
Bakın bazdan gelen iki mol O H var. Asitten gelen de iki mol hidrojen var. Burada da tam nötralleşme olur. Bakın bazdan gelen iki kere ikiden dört mol O H var. Ama burada asitten gelen üç mol hidrojen var. O zaman burada tam nötralleşme gerçekleşmez. Cevabımız bir ve iki oldu. Yukarıdaki metallerden hangileri hem asitle hem de bazla tepkimeye girebilir? Hem asitle hem de bazla tepkimeye giren, yani hem ona hem de ona yüz veriyor. Bunlara hem asitle hem de kuvvetli bazla dersek daha doğru olur. Amfoter metaller denir. Amfoter metaller neydi? Sana aldığım pabucu çarık mı zannettin be? Bunlar amfoter, zannettin ve çarık. bir ve üç arkadaşlar. Yukarıdaki metallerden hangileri asitle tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı oluşur? Arkadaşlar aktif metaller, yani hidrojenden aktif metaller bir A, iki A, üç A asitlerle tepkimeye girdiği zaman hidrojen gazı açığa çıkar. Lityum bir A'da bulunur, aktif metal. Bakın bakır yarı soy metaldir. Asitle, her asitle tepkimeye girmez. Yapısında oksijen bulunduran kuvvetli asitlerle girer. H iki S O dört ve H N O üç ile. Burada S O iki gazı oluşur. Burada N O iki ve N O gazları oluşur. Tepkimenin seyreltik ve derişikliğine bağlı olarak. Burada hidrojen gazı çıkar. Burada da hidrojen gazı çıkar. Lityum, sodyum ve magnezyum olan D şıkkıdır. X hem asitle hem bazla tepkimeye giriyor. İkisine de yüz verdiğine göre hem aside hem baza bu bir amfoter metal. Y asitlerle tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı çıkarıyorsa bunlar aktif metal. Yani hidrojenden aktif bir A, iki A, üç A gibi. Z yalnızca kral suyuyla, kral suyuyla sadece kral suyuyla tepkimeye girenler soy metallerdi. Kimler bunlar? Altın ve platin. Şimdi Z bu olamaz. Bu da olamaz, bu da olamaz, bu da olamaz. Cevabımız zaten B şıkkı oldu. Yukarıdaki kaplara gösterilen metaller ilave edilmiştir. Buna göre kaç numaralı kaplarda tepkime gözlenmez? Bakır. Bakır bir. Bakır arkadaşlar. Gümüş. Bakır ve civa. Bunlar yarı soy metal. Bunlar öyle her şeyle tepkimeye girmiyor. Bunlar yapısında oksijen bulunduran kuvvetli asitlerle H iki S O dört ve H N O üç ile tepkimeye giriyor. Onun için bakır hidroklorik asitle tepkimeye girmez. Civa, bakın yine yarı soy metal. H iki S O dört mü? Evet.
Krom. Sana aldığım pabucu çarık mı zannettin be? Bu amfoter metal. Amfoter metal hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla tepkimeye giren metallerdir. Yani herkese yüz veriyor. Yani bazlarla da tepkimeye giriyormuş. Hangisinde tepkime gözlenmez? A. Yukarıdaki asitlerden hangileri cam ve plastik kaplarda saklanabilir? Hem camda veya plastikte saklanacak. Nitrik asit arkadaşlar kuvvetli bir asit. Metalde saklanamaz ama camda ve plastikte saklanır. Sülfürik asit kuvvetli ve oksijenli bir asit. Camda ve plastikte saklanır. Metalde tabii ki saklanamıyor. Ama hidrojen florüre ne diyorduk? Cam asiti. Yani camlara etki eden bir asitti. Cama, seramiğe vesaire ona etki eder. Onun için sülf, e, hidrojen florür sadece plastik kaplarda saklanır. Cevabımız bir ve iki oldu. Yukarıdaki tepkimelerde verilen maddelerden hangileri asittir? Suda çözündüğü zaman hidrojen veya hidronyum iyonu veren maddeler asittir arkadaşlar. O H veren de bazdır. Baktık X maddesi çözülmüş, O H vermiş baz. Hidrojen vermiş asit, hidrojen vermiş asittir arkadaşlar. Yani Y ve Z asittir. bir mol sülfürik asitin tam nötralleşmesi için, pardon, bir mol sülfürik asitin aşağıda verilen maddelerin hangisiyle tepkimesinde ortam bazik olur? Şimdi ortamın bazik olması demek baz O H sayısından geliyordu. Çözeltideki O H'ın mol sayısının hidrojenin mol sayısından büyük olması arkadaşlar bu baz olduğunu gösterir. Şimdi bir mol sülfürik asiti yazdığımız zaman bakın bize buradan iki mol hidrojen gelecek. Demek ki iki molden daha fazla O H olsun diyor. Şimdi bir mol N A O H'a bakarsanız bir mol O H var, ortam asitik olur. iki mol potasyum hidroksite bakın iki mol hidroksit olur, ortam nötr olur. bir mol fosforik asitte bu zaten asittir, tepkimeye girmez. üç mol hidroklorik asitte buradan üç gelir ama bu da hidrojendir yani asittir. Ama bakın e, iki mol kalsiyum hidroksitte bakın iki kere ikiden dört mol O H var. Burada iki mol hidrojen vardı. O H'ın sayısı hidrojenin sayısından büyük olduğu için ortam